Hepinize selamlar, hürmetler arkadaşlar. Bugünkü yeni videomuzda ne mi yapacağız? Arkadaşlar dükkandan e, kutu açılımı yapacağız aslında. Dükkandan şu paketi alacağız. Yaz teklif paketini alacağız. yetmiş liraya alacağız Allah'ın izniyle. Ondan sonra burada sağ tarafta gördüğünüz savaş kutularını açacağız arkadaşlar. Evet, savaş kutularını açacağız. Bakalım ne bok çıkacak, çok meraklıyım. Açalım mı arkadaşlar? Açalım yavaştan, aynen. Bismillah çekerek açayım. Ya şimdi çıkmasa da üzülürüm. Bismillah çekerek açıyorum arkadaşlar. İnşallah bir şey çıkar. Yoksa üzülürüm. Bismillahirrahmanirrahim. Verdim gitti. Alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen girip geliyorum şifreyi. Evet arkadaşlar, aldık gördüğünüz gibi. elli iki bin T L para. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah cezanı versin. beş yaz. iki yüz, o iki yüz jeton verdi. Güzel güzel. Hadi hadi lütfen. Ya bugün bir şey mi var bak. O kadar verdim, bir karakter isterim ya. Ya iki tane kaldı bak. Ciddiyim ya. Uf, karakter. Ya da yıldız gücü. Jesse'nin yıldız gücünü verme. Lütfen bak. Ya al işte ya. Ben dedim. Aa, bundan da bir şey vermeyecek ki be. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Uf, karakter çıktı, ciddiyim, ne verecek? Efsane ver. Allah rızası için. Pam. Pam. Ah, tam istediğim karakteri verdi. Evet arkadaşlar, Pam çıktı. Üf. Of be. Arkadaşlar sizin için bir tane daha açıyorum. Şöyle. At, şurada altmış vardı. Onu açalım. Mega kutu bir tane. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve açtım. Hadi hadi. Neyse. Neyse ya, bir şey olmaz. İyi iyi, güzel. Bir karakter çıkardık. Bunları da açalım bakalım arkadaşlar. Hadi. Bir tane daha karakter ver ya. Vermeyecek ya. Bir tane verdi de ya. Daha vermez artık karakter. Al dedi. Jesse'nin yıldız gücünü de verdi. Artık yok sana. Git dedi. Aynen.
Yok. Vermedi. Neyse arkadaşlar, en azından Jessie'nin yıldız gücünü çıkardık ikincisini. Ve Pam çıktı. Allah'a şükür. dört tane karakter kaldı arkadaşlar ya. Spike isterdim ya. Ya da Leon. En çok Leon istiyorduk. Da onu da te vermedi. Şu ana kadar da vermez zaten. Bari Spike çıksaydı ya. Ama bu da güzel ya. Buna basarım artık. Neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadar. Yani güzel bir video oldu. Ama atayım şöyle bir el atalım yani. Bununla bir oynayalım şöyle. Allah'ım ya. beş tane mega kutu açtım, bir karakter bir yıldız gücü ya. Böyle iş olmaz ya. Artık Supercell'e isyan açacağım. Bunu da seviyorum ya. Bu karakter de güzel. Ağzına tükürürüm senin ha. Şerefsiz yoksun. Şu adamı halledeyim ya. Aa dur abi. Ya ne yapıyorsun ya dayı oğlu ya. Neyse, karakter yeni olduğu için sıkıntı yok. Uf ya, jeton katlayıcı da var ya. Üf. Bir el daha atak şöyle. Bari o bir kutu daha açayım. Savaş kutusu. Allah çıksaydık boruyu yemiştik. Allah dayı oğlu yavaş ya. Aa geliyor geliyor. Ya ben bunu nasıl alamıyorum ya? Uçacak uç. Gel buraya. Burada değişik bir atış modu var. Nasıl atıyorsa ya. Ne yaptım ben ya? Adamın... Gelsene ya.
Adam kaçıyor ya. Ne oldu gülüm? Hayırdır? Ha? Bir şey mi diyorsun? Allah cezanı versin. Çok atar gider yaptık tamam ya. Tamam, bir şey demiyorum artık. Çıkıyorum. Çok atar gider yaptık abi. Evet, bir sandık daha açalım bakalım. Ya da şunu da açalım. Şurada da bir sandık var. Onu da açarız. Şimdi bir beş kupa kazanalım hemen. Açayım size hemen arkadaşlar. Bakalım bir bok vermeyecek de. Bakalım diyorum anca. Anca bakalım. En azından Pem'le Jessie'nin yıldız gücü çıktı. İstemiyordum. Biliyordum ben. Açsaydım Jessie'nin yıldız gücünü yüzde yüz verecek diyordum. Dayı yavaş ya. Öf, daha yeni bak bu karakter. Ölürsem seni. Seni severim. Aa tamam tamam ben kaçıyorum. Ayıp ettim ya. Bunda canı geç doluyor ya. Şuna bak. Adama vuramadım ya. Bu nasıl bir şey? Güzel vuruyor ama çözeceğim ben bunu sonra. Daha yeni çıktı. Aa, dayı yavaş. Kaçma lan. Adam bin canı yenileyip durur şimdi orada iki saat. Boşalttı geri zekalı. Lan Pem senin anan. Geliyor. Oo, sıkışacağız gibi duruyor. Neyse. Şöyle kır kur kur kur. Aa dayı. La kuramadım la. Ultiye geç basınca da sıkıntı ya. Vallahi ya. Bir kupa kaldı ya. Pem'le de oynayamıyoruz o kadar nasıl. Pem diyorduk Pem. Oynayamıyoruz ya. Kaçtı galiba. Nereye gitti o? Otların içinden birisi çıkarsa çok kötü olur. Neyse, gaz geldi zaten. Ya bunun mermisi de vurdur vurdur çabuk.
Senin ananı bac-, bacını pandikleyeceğim. Ah! Kaçma kaçma. Aa. İyi ki yanına çektin ha. Az daha geberecektin lan. Bir daha çek. Benim için çek. Ne yapıyorsun, hayırdır? Hayırdır benim can veremi canımın içine edeceksin. Hayırdır bacım? Sen hayırdır? Tamam tamam, bir şey demiyorum. Allah Allah. Ya gelsene buraya. Şuna gel. Uf uf gel gel. Aman kaçma. Ya bak beleşe konanlara çok nefret ederim biliyor musunuz arkadaşlar? Baba baba işini biliyor adam. Azıcık da olsun şöyle ulti. Güzel. Sevmeye başladım karakteri. Çeksene yanına. Adam bir de yanına çekiyor. İyi ki çekti. Oh be, sonunda birincilik. Alıştık karaktere yavaştan. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Hadi açalım bakalım. İki tane açacağız şimdi. Hadi açalım. Evet, hiçbir bok vermedi. Çok güzel. Karakter yok yine. Yine yalnızız. Boşuna. Açtık. Arkadaşlar bir sonraki videoda e, kutu açılımı videosunda buraya geldiğimde mega kutuyu açacağım. Bir de sandık biriktireceğim yine arkadaşlar. Açacağım. Bu sefer kesin bak çıkacak arkadaşlar. Eğer videomu izlemediyseniz yeni Leon çıkarma taktiğini yani taktiği, karakter çıkarma taktiğini izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. İlk büyükten küçüğe doğru gidiyor arkadaşlar sandık sıralama. Ben videoda anlattım. İzleyebilirsiniz. Ee, YouTube kanalımdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen buton, butonuna basarak kanalıma hala abone değilseniz abone ol- olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.